Nitelikli çalışan olarak Almanya'ya gittin ve oldu da işini kaybettin. Belki şirket iflas etti. Bin bir tür neden olabilir. Bu durumda ne yapmalısın? Türkiye'ye dönmen gerekir mi? İşsiz kaldığında öncelikle Yabancılar Şubesi'ne gidiyorsun. Durumunu izah ediyorsun. Yetkililer sana yeni iş bulman için bir süre tanıyacaklardır. Bu süre içinde yeni iş bulman şarttır. Aksi takdirde oturumunu kaybedebilirsin. Şunu da bilmen gerekir. Vize türün ve alacağın oturum, Aufenthaltserlaubnis, çalıştığın şirkete bağlıdır. Zaten pasaportunda da şirketin ismi yazar. Özetle Almanya'da yaşadığın sürece en azından yasal olarak ilk yıllar çalışmak zorundasın. Sonuçta vizeyi de Almanya'da çalışmak için, çalışabilmek için alıyorsun. Ne yapıyoruz? İşsiz kaldığımızda Yabancılar Şubesi'ne bunu bildiriyoruz. Kendimize yeni iş arıyoruz. Bulduğumuzda tam zamanlı bir iş sözleşmesiyle tekrar Yabancılar Şubesi'ne gidip bildiriyoruz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.